O da burada da Dr. Nüket Eroğlu bizimle birlikte bu dakikalarda çok önemli bir konuk. Çünkü medikal estetik hekimi. Şimdi ben hep estetik diyorum ya, böyle genç izleyiciler demiş ki hep siz 50'li yaşlardan sonrasını konuşuyorsunuz. Dur evet haklılar yani. Şimdi biz hep onu konuşuyoruz. Birazcık da bizlere yönelik konuşun demişler. Çok haklısınız. Bir de hep böyle biz anlattığımızda hani küçük dokunuş istiyor herkes. Ben bunu anladım bütün yorumlardan. Hani evet bir şeyler yapacaksınız minik minik her yere yapabilirsiniz problem değil. Fakat minik minik dokunuşlarla ama güzel sonuçlar elde etmek istiyoruz. İzleyicilerimizin talebi bu yönde. <laughs> Hocam doğru muyuz? Doğru yolda mıyız?
Doğru yoldayız. Gerçekten öyle. Gençler mutlaka minik minik kendilerine dokundurtsunlar. Doğru dokunuşlar onları ileri yaşlara keyifle götürür çünkü.
Doğru.
O yüzden biz gençleri hiç atlamıyoruz. Benim kliniğimde de çok fazla genç hastam vardır. Zaten iki kızım var biliyorsunuz.
Tabii.
Yani iki kızıma ne yapıyorsam onları da paylaşmayı çok seviyorum.
Bilmem mi?
Sosyal hesaplarımda da sıklıkla paylaşıyorum ve ben onları da bütün genç hastalarıma uyguluyorum. Özellikle yaz geliyor artık, hava ısınıyor, ciltler biraz parlasın istiyorum ve ciltlere sıklıkla, çünkü gençler şu kelimeyi çok kullanıyor.
Çok istiyoruz.
Hocam highlighter gibi duran bir şey vardı. O neydi? O diyorum endopildi. Cilde endopil sık yaptığımız bir şey. Cildi parlatıyor, geriyor, ışıldatıyor, gözenekleri daraltıyor, o lekeli görüntüyü azaltıyor. Adı zaten pil, oradan geliyor endopil ama soymuyor. İşte cildi soymadığı için yaz kış yapılabiliyor.
Ha, tamam.
Cilt ışıl ışıl parlıyor, nemleniyor. Bana diyorlar ki hocam bütün yaz boyunca nemlendirici bile kullanmadık ve şu elmacıklardaki yarattığı o highlighter efektine bayılıyorlar. Highlighter yap bize, highlighter yap bize, highlighter dedikleri aslında endopil.
Süper. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? O kadar istedi şu anda gidip <laughs> bana endopili. Ben artık adını öğrendim nasıl olsa. Peki cildimizi ışıldattık. Sonrasında ne yapacağız?
Özellikle göz çevresi gençlerde sık istenen bir bölge.
Ya.
Çünkü tabii ki daha gençler ve göz kapak mesafeleri eğer darsa, kaşlar göze birazcık daha yakınsa istiyorlar ki göz altları da biraz koyu ve dalgalanmaya müsaitse göz çevresine minik bir yatırım. İşte o zaman göz çevresine diyorum ki mutlaka ultera yaptırın. Göz kaş mesafeniz açılsın, göz çevresi ütülensin, o dalgalanma gitsin.
Ulterapi mi?
Göz altında koyuluk varsa bir miktar jet light yapalım. Çünkü jet light da morluğu gideriyor. Göz altlarını böyle açıyor. O anti-aging efekti katlıyor.
Hocam şimdi göz çok önemli bizim için. Göz için ne yapabiliriz?
Gençlerde göz çevresine en çok uyguladığım yöntem ulterapi. Çünkü ulterapi göz çevresini ütülüyor, kaş göz mesafesini açıyor ve kızlar özellikle kaşları gözlerine yakın olan bir genetiğe sahipse şu kısım açılsın istiyorlar. Bir de artık bu bilgisayarlar, telefonlar falan göz altları çok çabuk dalgalanıyor. Göz altları çok çabuk kırışıyor ve morarıyor. İşte o zaman ulterapi sistemiyle göz çevresini bir ütülemek, bir açmak, bir oturtmak gerekiyor. Ardından göz altında morluk varsa oraya da bir jet light uyguluyoruz. O da morluğu gideriyor.
Ha, o ne?
Hem ulterapinin etkisi çok uzun. 2-4 yıl kalıyor. 2-4 yıl boyunca göz çevresine tekrar bir ütüye ihtiyaç bırakmıyor. Hem de jet light'la göz altındaki morluklara gidermek anlamında destek verdiğimiz için çok daha dinamik, çok daha fresh, çok daha canlı bir görüntü oluşturmuş oluyoruz.
Süper. Peki şimdi gözleri de hallettik. Açıkçası ben güzel yüzlülerde şu dudak olayını çok yakıştırıyorum. Hatta geçenlerde size bir yorum yazmıştım, hatırlıyor musunuz? Bu kaç saatte oldu, kaç cc kullandınız diye. Şimdi biz hiçbir şey bilmiyoruz ya. Sadece merak ediyoruz. Hocam şu dudak dolgusunu anlatır mısınız? Herhalde en çok sorulan sorulardan biri dudak dolgusu ve herhalde siz de hekim olarak en çok bunları yapıyor ve cevaplıyorsunuz.
Şimdi ben birçok medikal estetikle ilgili uygulama yapıyorum. Ama hekim olarak, kadın olarak en sevdiğim uygulamaların başında dudak dolgusu geliyor.
O kadar yansıyor ki.
Çünkü dudak yaptığım her hasta o sedyeden çok mutlu kalkıyor ve aynaya bakıp hemen gülümsemeye başlıyor. Bu inanılmaz bir mutluluk veriyor kadınlara. Dudak dolgusu kadına kadın gibi hissettiren çok önemli bir uygulama. Çünkü üst dudak kontür anlamında desteklenmeye her zaman ihtiyaç olan bir bölge. Kontür, yani üst dudağımızın deriden ayıran, mukozayı deriden ayıran çizgi hafif kıvrık durduğunda çok daha güzel görünüyor ve gençken bu biraz daha kıvrık duruyor. Zamanla burası düzleşiyor. Ne yazık ki bu kontür hattı düzleşiyor ve dudak içe dönmeye başlıyor.
Ay evet, evet.
Alt dudakta özellikle yanlardan hacim kaybediyor ve burada böyle Charlie Chaplin'in bıyığı gibi küçücük bir bölge şeklinde kalıyor. İşte alt dudağı yanlara doğru desteklemek, biraz volümlemek. Üst dudakta da bu kontür hattını daha belirgin hale getirip birazcık yukarı doğru kıvırmak ama çok doğal, çok natürel, asla böyle ördek dudak denilen görsel oluşturmayacak şekilde. Yani bakınca bir güzellik var dedirtecek ama sende bir estetik var dedirtmeyecek şekilde yapılırsa gerçekten genç kızlar inanılmaz mutlu oluyorlar. Bence genç kızların mutlu olması çok önemli. Çünkü cinsel kimlik gençken oturtuluyor. İnsanın kendine güveni o zaman sağlanıyor. Yani eğer bir genç kız kendini hep eksik hissederse, hep kötü hissederse, hep böyle makyajla hile yapmak zorunda kalırsa her zaman kendini biraz daha ezik, biraz daha kompleksli hissedecektir ileri yaşlarda. O yüzden dudak dolgusu bu noktada bana göre psikolojik de bir destek. Çünkü dudaklar yapılı olduğu zaman, dudaklar güzel olduğu zaman genç kızların gözleri ayrı bir ortaya çıkıyor. Eğer gözler büyükse dudaklar da ona uygun olmalı. Ben hep bunun altını çiziyorum. Kocaman güzel gözleri, güzel kaşları olan birinin dudakları ince ise tamamen gözler ölüyor, bakışlar ölüyor.
Doğru.
O yüzden güzel gözleri ortaya çıkarmak için ve daha feminen bir görüntü için, daha mutlu eden, daha kadınsı bir görüntü için dudakların hem şekilli hem biraz volümlü olması çok ama çok önemli. Bir de gerçekten genç kızları makyaja mahkum bırakmamalıyız. Çünkü onlar hafif bir parlatıcıyla, özellikle yaz döneminde hafif bir nemlendiriciyle hatta keyifle çıkmalılar evden.
Evet.
Makyaj bile yapmamalılar. İşte dudak dolgusu bunu sağlıyor. Kendine güveni sağlıyor. Kadınsı güzel bir görünüm sağlıyor. Gözlerin güzelliğini ortaya çıkarıyor ve dudağa koyduğumuz hyaluronik asit aslında vitamin gibi bir şey.
Aa.
Dudakları besliyor, nemlendiriyor, onarıyor, dudak çatlaklarını önlüyor ve dış etkenlerin, güneşin dudaklarımıza zarar vermesinde karşısında duruyor. O yüzden hyaluronik asit özellikle yaz kış herkesin yaptırması gereken, vücudumuzda normalde bulunan, bize hiçbir zararı olmayan, çok büyük bir katkısı olan, aslında dudakları onaran ve besleyen bir nemlendirici, bir vitamin gibi değerlendirilmeli. Yani bir makyaj malzemesinin sonuçta kimyasal etkilerini düşünecek olursak bizi bunlardan da uzaklaştırdığı için dudaklara gerçekten çok ama çok yakışıyor ve her yaz öncelikle ben bunu yaptırın diyorum tüm kadınlara, genç ya da yaşlı. Çünkü gençlerde böyle bir cinsel kimlik arayışı, bir kendine güven açısından dudakların volümlü ve şekilli olması çok önemliyken yaşlanan grupta da, yaş alan grupta da dudaklar köşelerden aşağı doğru sarkmaya başlıyor, hacim kaybediyor, ters C haline dönüşüyor. Gitgide çene boyu kısalıp da dudakların üst kontürü yer çekimine bağlı eridiğinde ve dudaklar hacim kaybettiğinde, yağ ve bağ dokusu kaybettiğinde dudaklar içe dönüyor. Dikkat edin, ileri yaşlarda genellikle deriye böyle kalemle dudak resmi çizilebiliyor.
Evet.
Dudaklar artık kaybolmuş oluyor. İşte buna müsaade etmemek gerekir. Çünkü artık hyaluronik asit var hayatımızda. Hyaluronik asit dudaklarımızın mukozasını besleyen, nemlendiren, bize iyi hissettiren ve natürel yapıldığında da hiçbir zaman olağan dışı bir görünüme sebep olan bir katkı maddesi değil. O yüzden dudak dolgusu konusunda gerçekten hanımları altını çizerek uyarıyorum. Natürel yapıldıktan sonra hyaluronik asit çok doğru bir katkıdır. Gençlere de, yaş alan gruba da. İhtiyaç olduğu kadar da yapılması gerekir. Eğer dudaklar aşağı dönmüşse Dudaklar ip gibi olmuşsa o kötü görüntüyü giderebilecek hiçbir şey söz konusu değildir. Öncelikle dudakların birazcık volümlendirilmesi gerekir. Bundan korkmayın, kaçınmayın. Dudak dolgusunu çok karıştıranlar var ya da kötü örneklerle dudak dolgusu yaptırmaktan korkanlar var. Sonuçta 30 yıllık tecrübeyle ve son derece medikal bir klinikte ruhsatlı ürünlerle keyifle bu işi yapıyorum ve herkese de altını çize çize diyorum ki merdiven altından kaçının, doktorunuz ürünleri önünüzde açsın, güvenle yaptırın ama dudak dolgusu yaptırmaktan korkmayın.
Aa, evet.
Dudak dolgusu çok dost bir uygulama. Dudaklarımızı nemlendiren, koruyan, dudaklara parlaklık veren ve yazın, özellikle yazın bu güneşli koşullarda, bu çevresel koşulların birazcık daha bizi kuruttuğu, belki dudaklarımızı pullandırıp kırıştıracağı bir dönemde çok faydalı bir uygulama. Tabii dudak dolgusuyla da yetinmiyoruz biz. Cildi de boş bırakmıyoruz. Bir de cilde elektrik uyguluyoruz.
Nasıl yani endopil yaptık bir de elektrik diye bir şey mi var?
Evet, evet.
O ne?
Çünkü elektriği lekelenmeyi engelleyen, içinde vitamin, mineral ihtiva eden, aynı zamanda süksinat dediğimiz kehribar diye geçer, amber diye geçer.
Aa.
Bu bir güzellik unsurudur, bir ölümsüzlük.
Amberi hep biliriz biz. Evet, evet.
Hatta krallarda aynı zamanda cinsellik simgesidir. Çünkü bir gücü gösterir amber.
Evet, evet. Amberi çok net bilirim ben.
Mumyalar amberle saklı olarak bu yüzyıllara gelmiştir.
Evet, evet.
Ölümsüzlüğü simgeler. Bu nedenle süksinat lekelenmeyi önler. Kleopatra ile anılır tarihte ama işte bu kehribar ve amber denen molekül tıbbi ortamda elektriğiyle bize sunulmuştur.
Evet, süksinatı da duydum ama.
Elektri çok özel bir moleküldür. Elektriğin içerisinde süksinat vardır ve elektri cilt altına yapıldığında melanin sentezini engeller. Melanin cildimizde leke oluşturan pigmenttir ve bunun engellenmesi demek lekeye dur demek için çok önemli bir harekettir.
Evet, evet, evet. Hı hı.
O yüzden lekeye meyilli hastalara, uzun tatil yapanlara, teknecilere, açık havada çalışanlara mutlaka yaz öncesi bir elektri yaptırın diyorum.
Lekesi olmayan yok ki.
Süksinatla cildinizi koruyun diyorum. Çünkü elektriğin içerisindeki bu özel molekül sebebiyle hem vitamin hem çapraz bağsız hyaluronik asit, yani tüm yüz ışık dolgusuyla beraber vitaminleniyor ve aynı zamanda lekelerden korunuyor. Yani ışıl ışıl parlıyor ve besleniyor. Böylece endopilin yaptığı o highlighter etkisi, yüz germe etkisi, gözenek sıklaştırma etkisi elektriğiyle de güçlendirilmiş oluyor ve tabii ki beraber yapıyoruz sıklıkla ve lekelerin de önüne geçiyoruz.
Ay, ikisi yapılır mı? Hı.
Böylece lekeli hastalar yaz tatiline güvenle, keyifle çıkabiliyor. Acaba lekelenir miyim? Acaba kendimi korumak için bir şey yapacaktım da yapmadım mı?
Gibi bir soru işareti ortadan kalkıyor. Eğer lekelenmeye meyliniz varsa, eğer uzun yaz tatili yapacaksanız mutlaka elektri yaptırın. Cildinizin ışıldamasını istiyorsanız, biraz gerginlik, sıkı gözenekler istiyorsanız, lekelerinizin daha az görünmesini istiyorsanız mutlaka endopil yaptırın. Dudaklarınız hacim kaybetmişse ya da birazcık volüm size iyi gelecekse, dudaklarınız natürel olarak, genetik olarak ince ise mutlaka dudak dolgusu yaptırın. Göz çevreniz bu uzun karantina koşulları, evde oturmalar, telefonlar, uzun bilgisayar başı çalışmalar sebebiyle dalgalandıysa, birazcık rengi mor ve siyaha döndüyse ve böyle ağır, yorgun bakıyorsa, işte o noktada göz çevrenize jet light yaptırın, göz çevrenizi ulterapi yöntemiyle ütületin diyorum. Bunlar keyifle yaptığımız uygulamalar. Bir de tabii ki bu karantina süreci hepimizi negatif etkiledi. Şimdi çok güzel pembe bir pencere açılıyor. Artık yavaş yavaş hayatımızdan çıkıyor. Koronaya veda ediyoruz sonunda ama tabii hepimiz dişlerimizi sıkmaya başladık fena halde.
Evet. Evet hocam.
Hepimiz yüzün yapısını bozduk, çene eklemlerimizi bozduk.
Evet.
O yüzden sadece alın botoksuyla yetinmeyin diyorum. Eğer çene ekleminizde problem varsa, artık katır kutur ses gelmeye başladı. Çünkü hastalarımdan bazen konuşurken fark ediyorum.
Tabii tabii.
Esneme esnasında da ses geliyormuş. Geceleri dişlerinde gıcırdatıyorlarmış. Hatta eşleri uyuyamayanlar var. Eşim uyuyamıyor falan diye gelenler var. Maseter botoks öneriyorum. Çünkü maseter botoks çok basit bir uygulama. Birkaç noktaya botoks işlemi uyguluyoruz ve maseterler sakinleşiyor. Durduk yere kasılmalar, durduk yere diş sıkmalar bitiyor ve diş sıkmanın kontrolden çıkması demek boyun ve sırt ağrısı da demektir. Gece uykularına veda demektir. Diş minelerinin yüzülmesi ve diş sağlığının elden gitmesi demektir. Dişler bir kere zedelendi mi çürür ve bu geri dönüşümsüzdür. Diş kaybıyla sonuçlanır. O yüzden dişlere kalıcı bir zarar vermeden bunun önüne geçmek gerekir. Maseter botoks yaptığımda hastalarımın baş ağrısı, boyun ağrısı, sırt ağrısı ortadan kalkıyor. Gece uykuları düzene giriyor. Hayatlarına büyük bir konfor geliyor. Aynı zamanda yüzlerinin ovali ortaya çıkıyor. Bu yana doğru negatif genişlemeler, maseterin kendi başına bu davul tokmağı görüntüsü bitiyor ve hem güzellikleri hem de ruhsal sağlıkları da korunmuş oluyor.
Hocam ne kadar güzel anlattınız. Çok teşekkür ediyorum. Yani güzellikle ilgili hani anlattığınız her şey bence hemen hemen herkeste olan şeyler ve hepimizin istediği, gelmek istediği noktada sizin son anlattığınız, yapıyoruz dediğiniz halimiz. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Burada olduğunuz için vallahi iyi ki varsınız. Yani tüm kadınlar adına söylüyorum bunu, erkekler kızmasınlar. Erkekler için de önümüzdeki zamanlarda konuşuruz ama bunların hepsi zaten erkeklere de uygulanıyor, anladım. Dudak dolgusu dışında sanıyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Dr. Nüket Eroğlu bizimle birlikteydi. Medikal estetik hekimi anlattı. Her şeyden anladınız zaten kim olduğunu ve programımız tüm hızıyla devam ediyor.